Şimdi Süreyya güzel bir şey yapacak. Ben de şaşırdım. Buradan değil, buradan değil. Yüksekten, yüksekten, yüksekten. Hadi tepeye çıkalım. Koşalım, koşalım. Hadi, hadi koşalım. Hadi. Şimdi Süreyya güzel bir spor mu diyelim buna? Spor mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Hayır! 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 Burası çok yüksek. Burası çok yüksek. Burası çok yüksek. Çamur oldun, çamur oldu. Hayır. Tamam Süreyya. Süreyya çok komiksin. Çok komiksin annem. Efendim.
Niloya.
Niloya mı?
Evet.
Niloya mı yapmıştı?
Hadi şimdi onu.
Ay, çok yoruldun değil mi? Nereye gidiyorsun?